Gece terlemesi, menopoz, hormonal değişiklikler ya da çeşitli hastalıklar nedeniyle uyku esnasında aşırı terleme durumudur. Uykuyu bozacak kadar yoğun terleme yaşanarak kişinin kıyafetlerinin ve yatağının ıslanmasına neden olabilir. Normal terleme, vücut sıcaklığının dengelendiği sağlıklı olarak meydana gelen soğuma tepkisi olarak bilinir. Gece terlemesi ise ani ısı dalgası, cilt kızarması ve hızlı kalp atışı gibi belirtilerle görülür. Gece terlemesi neden olur? Gece terlemesi, reflü, diyabet, hormonal değişiklikler, enfeksiyon gibi problemler nedeniyle ortaya çıkabilir. Bunların da yanında stres, nörolojik sorunlar gibi durumlar da gece terlemesine neden olabilir. Gece terlemesi yaşayan kişilerde tedavi, altındaki yatan nedene bağlı olarak farklılık gösterir. Gece terlemesinde en yaygın görülen nedenler şöyle sıralanır. Menopoz, alt öncesi sendromu, gebelik, kaygılı ve stresli olma durumu, reflü hastalığı, grip, çeşitli kanser türleri, tiroid sorunları, bazı antidepresanlar, steroidler ve ağrı kesiciler gibi ilaçlar da gece terlemesine neden olabilir. Sağlığınızı ön planda tutun, pozitif enerjinizi yükseltin. Sizi bir sonraki videomuzda görmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.